Yaban T V'de Zirveyi Zorlayanlar programında yine yeniden bu hafta birlikteyiz. Bu hafta yine ekstrem konuklarımızdan Murat Taşlıdağ. Evet. Biz e, Murat abimizi Başkan Murat olarak biliriz camiada. E, şimdi kendisini bir kısaca tanıyalım. Daha sonra yine birlikteyiz. yüz kişiye sorduk. Murat Taşlıdağ'ı tanır mısınız dedik. Bir iki kişi evet dedi. Bu aslında sizin popüler olduğunuzu gösterir. Bu çok tehlikeli. Nasılsın abi, hoş geldin.
Teşekkür, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Popülerliğinde e, sanırım e, arabanla ilgili. Evet, programımızın konseptini anladınız. Konu dört çarpı dört. Arazide araba nedir? Nasıl bir spor dalıdır? Bunun sporu nasıl bir spordur? Ben bu işten hiç anlamam. Murat abimize, Başkan Murat'a soruyoruz. dört çarpı dört kaç eder abi?
dört çarpı dörtün tarihçesi taş devrine dayanıyor. Ee, ilk tekerlek icat edildiğinde offroad başlamıştır.
Murat abi, seni tanıyabilir miyiz?
Baba mesleği olarak e, Jeep'i seçtim.
Hı hı.
Babam bin dokuz yüz kırk yediden beri Jeep ustasıdır. E, evin en küçüğü olarak da bayrağı bana devretti. Ben de baba izinde devam ediyorum. Jeeplere can vermeye devam ediyorum.
Şimdi sevgili izleyenler, Başkan Murat mütevazilik yapıyor. Ee, aslında hikaye tabii ki babadan oğula geçmiş, o işin ayrı bir tarafı ama e, Murat Üstad'ın şöyle bir özelliği var. E, arabayı tanıyor, arabayı seviyor, arabadan anlıyor, onu tamir edebiliyor. Ona bir işlev katabiliyor, onu hayatın içine sokabiliyor, onunla spor yapıyor ve şapkasız da çıkmıyor. Bu kez ilk defa bizim programımız için şapkasız çıktı. Bu meziyetlerini bir araya getirdiğinizde aslında sıra dışı bir karakterle karşı karşıyasınız. Bir arabada hem onun mekaniğini anlamak, biraz o kısmı belki konuşabiliriz. Bir araca, bir mekaniğe hükmetme kısmı insanları nasıl tatmin ediyor? Hem bunun sportif yönünü konuşalım. Hem de bu işin yarış kısmı var. Önce offroad'u bir anlayalım. Offroad'un ne olduğunu anlatalım. Sonra bunun spor kısmına girelim.
Şimdi offroad'u şöyle özetleyebiliriz. Offroad tamamen sahip olduğunuz aracın donanımlarını güçlendirerek kapalı bir parkurda, kapalı bir etapta rakiplerinizle yarışmak.
Hı hı. Yarışla kastınız nedir? Zamana karşı mıdır? Ahlaki bir yarış mıdır? Duruş yarışı mıdır? Arabanın lastiği büyük, benim motorum büyük yarışı mıdır? Bunu da anlatmakta fayda var.
Orada tamamen zor engelleri aşmak.
Hı.
Ama benim yarışmamdaki birinci amaç yaptığım araçları test etme yeri.
Sergilemek, göstermek. Tabii işin profesyonel kısmı da var.
Sergilemek. Tabii taktığım o parçanın gücünü, kuvvetini orada izleyicilere, araç sahiplerine doğrusu budur gibi göstermek ve benim test etmem.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Ha.
Yoksa e, ödül amaçlı ben yarışmıyorum.
dört çarpı dörtleri sınıflandırabilir miyiz?
Tabii.
Yani bu, bu, bu iş için uygundur, bu, bu iş için uygundur. E, offroad'un türleri, şekilleri var mı? Yani spor dışında kullanılan alanı var mı?
Bunun S U V'ları da var. Günlük hayatta kullandığımız dört çarpı dörtler.
Ben evet S U V kelimesini sadece şeyde görüyorum. Bir takım ilanlara girdiğimde, araç aradığımda S U V'un ne olduğunu bilmiyorum.
Evet.
O nedir, onu açabilir miyiz?
S U V biraz daha cadde versiyonu dört çarpı dört araçlar.
Hmm.
Yani sadece bir yerden bir yere biraz daha güvenli e, taşıma sağlayan araçlar dört çarpı dört olarak. Hı hı. Ama bizim bu offroad adını verdiğimiz, offroad'da kullandığımız araçlar bir S U V değildir.
Anladım. Yani aslında şöyle bakarsak, olayın tarihine baktığımızda yollar yokken çok tercih edilen, askeri ve militarist amaçla kullanılan, e, yolların, izlerin çok fazla olmadığı bölgelerde kullanılan araçlardı.
Evet.
Daha sonra yollar yapıldı, otobanlar yapıldı, bunlar çöp oldu.
Bunların hepsinin tarihçesinde Türkiye hibe yoluyla geldi.
Hmm.
Hibe yoluyla geldi. Devlet kurumlarında görevlerini tamamladı. on yaşını doldurduktan sonra hurdaya ayrıldılar.
Oradan sonra bir kültür oluştu galiba, değil mi? Orada halka satınca.
Babam, babam bu arabaların hurdaya ayrılmayacağını, ufak bir elden geçtikten sonra tekrar halka hizmet vereceğini yazışmalarla Ankara'yla, devlet kurumlarıyla yazışarak bunları ihale usulüyle satışını sağlamaya ön ayak oldu.
Hmm. Hmm, hmm. Hmm.
Ve halkımız da erkekler genelde askerde tanıştı jiple.
Evet. Doğru.
yüzde sekseni diyebiliriz buna. Ee, diğer kısımda da caddede üstünü açıp gezme hevesiyle. Ee, kimisi şirketinde atıyorum maden ocağında orada burada kullanma amaçlı bu dört çarpı dörtlere sahip oldular. Daha sonra bu İstanbul Offroad Kulübü bin dokuz yüz doksan üç yılında yasal olarak kuruldu. Offroad Kulübü'nün ben de bir üyesiyim. İyi ki üyesi olmuşum, gurur da duyuyorum. Offroad Kulübü'nde bu doğaya karşı jiplerimizi nasıl kullanabiliriz'i insanlara empoze etmeye başladık, öğretmeye başladık.
O şekilde dört çarpı dört hayatımızın içine girdi.
Ee, insanların araçlardan ve bu spordan nasıl tatmin oldukları kısmı benim için önemli. İzleyici için önemli. İzleyicinin bunu kavraması, algılamasını istiyorum.
Şimdi şöyle cevaplayabilirim. Artık ülkemizde bütün işler masa başı olmaya başladı.
Hı hı.
Masa başı çalışanların bir hafta sonu bir günü, bilemediğiniz iki günü var. Bu iki günde kendisini resetlemek istiyor.
Hı hı.
Resetlemek için de bir doğaya kaçış yapıyor. Doğaya kaçmak için de normal günlükte araç olarak kullandığı araçta çıkamıyor.
Evet.
Bir amaç var ortada. Bu amacı neyle yapacak? dört çarpı dörtte. Jipe sahip oluyor. Marşına bastığı gibi
Bunun bir sosyal boyutu da var tabii.
sosyal boyutu da var.
Yalnız başına gitmiyor, ailesini alıyor, şehirden kaçıyor.
Şehirden kaçıyor. Şehrin o gürültüsünden, patırtısından kamp hayatına kaçıyor.
Doğru. E çok e, metropol kentlerde mi popülerdi? Diğer, değil mi?
yüzde seksen öyle diyebiliriz. Evet, büyük şehirler.
E, son zamanlarda şey hissettim. Her şehir kendi offroad kulübünü kurmaya başladı.
Evet.
Güzel bir şey, iyi bir şey ama evet.
Bu çok güzel bir şey. Şu anda piyasada büyük bir offroad kirliliği başladı.
Hmm.
Yani güzelliğinin yanında bir kirlilik başladı.
Kirlilikle kastınız nedir? Piknik mi yapıyorlar? Yoksa arabalarını mı kırıyorlar? Yoksa nedir?
Benim gözlemlediğim offroad kirliliği şu, sanal ortam offroad kirliliği.
Hmm.
Şimdi bir tüfek alıyorsunuz, ava çıkıyorsunuz, jandarma çeviriyor. Ne yapıyorsun? Avlanıyorum. Avlanma tezkeresi ve avcılık belgesi soruyor. Bu avcılık belgesinde herhangi bir Avcılar Derneği'ne üye olmakla sahip olunabiliyor. Ama bizim offroad'da dört lastik takan, arabasını yükselten offroadçı oluyor.
Hı hı.
Sanal ortamda bu işin uzmanıymış gibi yazılıp çiziliyor. Ve bu, bu şekilde de bu spor pahalıya dönüyor.
Hı.
Neden pahalıya dönüyor? Elinin hamuruyla adamın yazdığına sen inanırsan, ister istemez inanıyorsun. Çünkü karşında kişiyi tanımıyorsun, bilmiyorsun. O yazılan üzerinde aracına masraf ediyorsun. Bu sefer harcadığın, yaptığın her yanlış hareket aracın maliyetini yükseltiyor. Maliyet yükselince de pahalı spor oluyor.
Hı hı. Şimdi sevgili Murat, e, burada şöyle bir endişe var. Böyle bir, e, ben de camiaya çok uzak değilim. E, doğru insanı bulmak, doğru arıza doğru mu, hakikaten söylenilen arıza mı kısmında e, genelde bu camiadaki insanların bir e, septik tavrı var.
Evet.
E, acaba usta e, elindeki parçayı mı satmaya çalışıyor yoksa hakikaten o parça kırıldı mı kısmında bir bilgisizlik var. Daha doğrusu bir bilgi kirliliği var. Bu bilgi kirliliğini e, temizleyebilecek objektif gözler yok. Yani bu kulüpleşmenin belki en büyük görevi o olmalı bana göre.
Evet.
E, söz ettiğin konu üzerinden gidersek e, bu kirliliği bir kulübe bağlamak, bir mecraya, bir e, yönetime bağlamak kısmında sizin yapacağınız, yaptığınız bir şey var mı? Bunun için bir çaba var mı?
Şimdi benim şöyle bir çabam oldu.
İstanbul Offroad Kulübü ile de görüştüm.
Hı hı.
Ee, Türkiye Motor Sporları Federasyonu ile de görüştüm başkanımızla, Metin Çeker Bey'le. Ee, şöyle bir öneride bulundum. Orman Bakanlığı'na gidilerek yasal dernekler, offroad kulüpleri diyelim, e, üyelerinin sayısını, araç sayısını, plakalarını, T C kimlik numaralarını ibraz ederek bu kişilerin Çevre ve Orman Bakanlığı'ndan doğal yaşam hakkında bilgi edinmelerini, hangi ormanda hangi çeşit hayvanların yaşadığını öğrenerek belirli yerlere giriş izni olsun.
Hı hı.
Elini kolunu sallayarak herkesin girmemesi adına.
Siz offroad araçlarının doğaya zarar verdiğini mi düşünüyorsunuz? Bundaki amaç ne? Gaye ne?
Bilinçsiz kullanılırsa doğaya zarar veriyor.
Hı. Hı.
Çünkü neden? Araçlarımızda teçhizatlar var.
Evet.
Vinçler var, halatlar var. İlla ki doğada, çamurda batıyorsunuz. Bilinçsiz birisi çelik halatı ağaca bağlayıp ağaca zarar verebiliyor.
Hı hı.
Bu offroad kirliliği dediğimiz olayı biraz daha kulüpler çatısının altına alıp dört çarpı dört sahiplerini biraz daha eğiterek, bilinçlendirerek.
Hı. Bunun bir federasyonu var mı ya da öyle bir şey planlanıyor mu? Offroad derneklerini bir araya getirmek.
Bizim bağlı olduğumuz Otomobil Sporları Federasyonumuz var.
Hı. Ha, anladım.
Ee, ama bütün Türkiye genelinde e, kulüpler çoğaldı. Offroad kulüpleri çoğaldı.
Evet. Bunlar kendi aralarında yarışıyorlar.
Kendi aralarında mahalli yarışlar, oyunlar düzenleniyor.
Doğru mu? Hı. Hı. Sonra kulüpler, dernekler bir araya gelip büyük yarışlar düzenliyor.
Kahramanmaraş'ta ve Antep'te biz Anatolia Offroad Kulübü olarak kardeş kulüp ilan ettik. Bilgimizi, tecrübemizi o kulüplerle paylaştık. Kahramanmaraş'ta üç tane offroad oyunu düzenledik. Bunun amacı da dört çarpı dörtlerle halk neler yapıldığını orada bir görsün, Anadolu'da bir bilsinler.
Hı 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 hı. Evet.
Daha sonra federasyona bağlandılar.
Hı.
Kahramanmaraş Offroad Kulübü. Ve şu anda da offroad oyunları tamamen kaldırıldı.
Neden? Ah.
Güvenlik tehlikesi oluşmaya başladı. iki üç tane offroad oyunu düzenleyen bir derneğin federasyona bağlanarak mahalle offroad yarışlarıyla şampiyonaya doğru gitmesi için çalışmalar başladı.
Hı.
Benim öğrenmek istediğim, aslında başta da sorduğum yanıtını alamadım. Daha doğrusu belki tatmin olamadım, söylemiş olabilirsiniz. Bu işin sportif kısmı nerede? Yani spor bir kondisyondur. Hem zihinsel hem bedensel kondisyon, bir terbiye, bir e, öğreti gerektirir.
Evet. Evet.
Offroad'da sporu yani insanla mekanik ilişkisiyle belki kurabilirim ama onun dışında bir yere koyamıyorum kafamda. Spor olarak göremiyorum.
Şimdi spor olarak offroad'da mesela bu sene ilki yapıldı. Trail yarışları yapılmaya başladı. Bu trail yarışında araç batıyor, iniyorsun, yarı beline kadar çamurun içindesin. Doğru noktaya vinçini takman lazım. Yani koşturmaca, macera yani. O engellerle
Aslında mekanik doğa üçgeninde insanın mücadelesi mi? Hmm, hmm.
mücadelesi var. Yani bir fitness salonunda bisiklete biniyorsunuz olduğunuz yerde ama offroad'da tamamen doğanın içinde.
Ha, bunun için de öncesinde bir kondisyona sahip olmanız gerekiyor. Hmm, yani fit olmanız gerekiyor, kaslı olmanız gerekiyor, beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor.
Tabii tabii tabii. Fit olmanız lazım.
Çevrenizi <clears throat> sevmeniz, insanları kucaklamanız gerekiyor. Biraz biraz sosyal bir tarafa geldim.
Başarı öyle geliyor. Evet.
Evet, bu işin bir sosyal tarafı var.
Evet.
Açıkçası e, çok olmak ülkemizde zor bir şey. Bunu biliyorum.
Evet.
Dernekçilik e, geçmişimle biliyorum. E, sosyal boyutunu anlatır mısınız? Yani e, insanları yönetmek demeyeyim de insanları organize etmek kısmı hem mekanik hem doğa hem insan kavramlarını bir araya getirmek. Sizin bir lider ruhunuz var, öncüsünüz, bunu biliyor, herkes görüyor. Zaten buraya konuk edildiğiniz için böyle bir misyona sahipsiniz.
Sağ olun.
Bu misyonun gereği olarak bu üç unsuru nasıl birleştiriyorsunuz ve neler yaşadınız bu saate kadar?
Şimdi şöyle özetleyeyim. İlk başta da dediğim gibi jip işi benim baba mesleği.
Hı hı.
Babamın bana büyük bir nasihati vardır. Oğlum bilgini, tecrübeni ne biliyorsan paylaş.
Hı hı.
Üç gün sonra toprak olacaksın. O bilgi toprak olacak. Ben de o yüzden İstanbul Offroad Kulübü'nün üyesi olduğum halde Anadolu yakasında Anatolia Offroad Kulübü'nü kurdum.
Hı hı.
Buradaki amacım dört çarpı dört sahiplerinin araçlarını nerede nasıl kullanabiliri yaşayarak, teknik, taktik olarak öğreterek e, kullanmaları için bu kulübü kurdum.
Hı hı.
Bu kulübün içinde de çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar oluştu. Yani e, tamamen e, burada öncülük yapmamdaki sebep e, çoğu jip sahibi içerideki arazi vitesinin ne olduğunu bilmiyor.
Bu dengeyi nasıl sağlıyorsunuz? Yani o amatör ruhla profesyonel ruh e, karşıdaki insanı endişelendirmiyor mu? Kastım şu, biraz evvelki bahsettiğim şey.
Evet.
Yani Murat abi acaba bize doğru mu söylüyor? Murat abi bu lastiği bize satmak mı istiyor acaba?
Şimdi ben orada tamamen açık kart oynarım. İlk önce kendimi tanıtıyorum. Başarılarımı gösteriyorum. Yani iş yerime geldiğiniz zaman yüze yakın bir ödül kupalar var.
Bunlar neler? Bunlardan bahsedelim ya.
Türkiye şampiyonluklarım var.
Bu şampiyonluklar sizi nasıl var etti? Bu güzel şeyler mi? Tatmin oluyor mu insan?
Çok güzel, hoşuma da gidiyor.
Evet.
İster istemez şampiyonu.
Birinin ödül vermesi güzel bir şey değil mi?
Çok hoşuma gidiyor.
Evet, güzel.
iki bin yedide en son Türkiye şampiyonu oldum. iki bin sekiz, iki bin dokuz, on, on birde dönem dönem yarışlara girdim. Yine ödüller aldım. Kısmetse buradan da bir ilki söylemek istiyorum. iki bin on beş yılında Türkiye Şampiyonası, mahalli şampiyonalar ve Challenge, yani İ S O F'un düzenlediği Challenge'a tek araçta, e, tahmin ediyorum bir on üç on beş yarış kovalayacağım.
Yanılıyor olabilirim, ne olursun düzelt. Ee, uzun yolun yarışı da var. Doğru mu?
Evet.
Yani zorlu koşullarda günlere yayılan.
Transanatolia adında, e, daha uzun Dakar'ın biraz küçüğü, e, Paris-Dakar yarışının biraz daha küçüğü Türkiye'de yapılıyor.
Evet. Hı hı hı. Evet.
Transanatolia olarak.
Hı hı hı.
E, buradan biz de nemalanıyoruz.
Hı.
Bizim de kulübümüzün adı Anatolia olduğundan dolayı, e, bütün herkes bizim çok profesyonel bir organizasyon.
Güzel. <laughs> Profesyonel bir organizasyon mu? Hı hı.
Yani içinde helikopterlerin dahi takipte bulunduğu on on beş gün süreçli bir uzun soluklu bir yarış oluyor bu.
Hı hı. Hı hı. Oraya katılacak mısınız?
Oraya katılmayı ilk yapıldığında planladım ama bazı sağlık problemleri yaşadım. O yüzden katılamadık.
Hı hı, geçmiş olsun.
Ama inşallah önümüzdeki yıllarda yapılırsa, ki iki bin on beşte biraz zor, artık iki bin on altıyı kestirebiliyorum gözüme.
Hı. Uluslararası bir organizasyon mu bu yoksa sadece Türkiye?
Uluslararası, yurt dışından da, yurt dışından da katılımlar var.
Hı. Yurt dışından katılım var. Anladım.
Ee, başta da belirttiğim gibi Paris Dakar'ın bir küçüğü, Paris Dakar'ın antrenmanı gibi olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Öyle de algılayabiliriz yani.
Paris Dakar hakkında birkaç bir şey söyleyelim yaban izleyicilerine.
Abi Dakar da tamamen çöl.
Dakar Afrika'da bir ülke biliyorum.
Evet.
Paris'ten yola çıkıyorlar.
Evet.
Zamana karşı performans göstererek e, belli bir kamp kura kura, doğru mu?
Zamana karşı.
Kamp kuruyorlar ve devam ediyorlar.
Kamp yaparak ellerindeki, e, notlarla, G P S'lerle tamamen gidiliyor.
Hı, hı, hı. Teknolojiyi de kullanıyorlar.
Teknolojiyi kullanıyorlar ama tamamen kum.
Anladım.
Orada araç gücü, servis hızlılığı, bunlar çok önemli.
Hı. Ha, servisleri de var ekip olarak.
Tabii, tabii ekip olarak. Bu arada yarışlar garajda kazanılır.
Öyle mi? Ha, bu güzel.
Evet.
Bu önemli bir şey. Hı.
Yani burada parantez açayım. Bir otomobil garajda sağlam hazırlandıysa etapta sadece gaza basmak düşüyor.
Hı.
E, araçlar arasında yarışlar da var. Marka yarışları da var. Yani şakalaşma anlamında yarış var değil mi?
Marka yarışı var, var.
Ben öyle bir şey hissediyorum.
Yani bazı Amerikan araç binicileri İngiliz üretimli araçları beğenmez. İngilizler Amerikan araçlarını beğenmez.
Bu böyle bir gerçekliği var mıdır onun, yoksa bu bir şey mi? Şakalaşma mı?
Bir şakalaşma bu.
Evet.
Bu tamamen aynı ortamda.
Evet.
Mesela bizim kendi kulübümüzün içinde bile ben özellikle o kümeleşmelere karşı olarak ben bu kulübü kurdum.
Evet.
Anatolia Offroad Kulübü'nü. Bizim kulübümüzde her marka otomobil yer alacaktır diye.
Hı hı. İngilizler, Amerikalılar, Uzak Doğulular filan hepsi böyle
Herkes hafta sonunu bekliyor. Hafta sonu olsun.
birbirine takılmak için.
Çamura gidelim, kim batacak, kim, kim çıkacak?
Ha, o biraz pilotajla ilgili değil mi? Arabayla ilgili mi sizce?
yüzde elli araç, yüzde otuz lastik, yüzde yirmi pilotaj.
Hı. Ha. Ha, yüzde yirmi var yani.
Ama benim altımda ne olursa ben giderim yani, sıkıntı yok.
E, güzel. Şimdi bu kısım önemli. Tabii pilotaj kısmı bir anda sizde yüzde altmışa falan çıktı. Doğru mu?
Tanımayla alakalı. Aracınızı tanırsanız, mesela benim iki bin yedide şampiyon olduğum aracın dışına hiç masraf etmedim. Yani hiç dediğim yani görsel bir şov yapmadım. Tamamen mekaniksel güçlendirmeler yaptım. Ve benim yarıştığım dönemde tek özelliğim şuydu. Servis alanına gelince kaput açmayacağım.
Hmm, güzel.
Servis almadan sadece araç yıkanacak, start alacak. Etaptan etaba o şekilde koştum.
Güzel. Programın başında e, yüz kişiye sorduk. Sevgili Başkan Murat'ı kimse tanımıyor derken aslında e, yaptığı işleri yaban izleyicileri ve inanın belki de tüm T V izleyicileri tanıyor. Çünkü bir e, G S M operatörünün reklamında kullanıldı. E, Murat Başkan'ın yaptığı araç. Çok da meşhur oldu. Çok da sevimli bir araç oldu.
Evet.
O ben ilk çıktığında maket olduğunu düşünmüştüm ya da bilgisayarda yapıldığını düşündüm. Birebirini gördüğümde çok şaşırdım. Senin yaptığını da bilmiyordum. Açıkçası e, öyle bir paparazzi durumun oldu yani. Me- ünlülerle, meşhurlarla, öyle televizyonlarda filan.
Evet.
Ha?
O şöyle gelişti. Bir gün kapımı çaldılar.
Hmm.
Bize bir araç yapın. Bu araç Türkiye'de eşi benzeri olmasın.
Hmm. Planlanmış bir şeydi yani.
Tabii kafalarında çizmişler.
Hmm.
Ellerinde resim var, done var.
Hmm.
Ee, hangi kapıyı çaldılarsa hiç kimse biz uğraşamayız, ee, Murat Başkan'a gidin gibi adresler, oklar beni gösterince geldiler ve böyle de yaklaşınca yok da diyemedim.
Güzel.
Ben birkaç ay süre verin bana dedim. Hepsi birden hopladı zıpladı. Olmaz dedi, birkaç ay ne yapıyorsun? En kısa. E düştük düştük. Ben o aracı beş günde yaptım.
Şaka.
Evet. Bittikten sonra da bana asıl gelme amaçları bu aracı helikopterle kaldırıp Ağrı Dağı'nın tepesine bırakacağız dediler. Ama araç bittikten sonra abi biraz yürür mü, sağ yapar mı, sol yapar mı derken aracın yürür halini gördüler ve bu aracın tamamen konsepti ve kullanım yeri değişti.
Çok iyi ya. Aslında firma size geldiğinde sizden bir maket istemişti. Siz yanlış anladınız ve gerçek bir araba yaptınız. Hikaye bu.
Sanırım öyle oldu.
<laughs> İyiymiş.
Ama aracın reklamda kullanılacağını söylediklerinde bu aracı yapan kişi olarak benim daha rahat kullanabileceğimi ve dağ başında yapacakları reklam çekiminde kırıldığı zaman benim olmamda fayda olduğunu söyledim.
Hı hı.
Bir gün Antalya'ya çekime gittik. Orada bir baktım hemen beni çektiler kenara. Murat Bey seni işte kostümcüler giydirecek. Hayırdır ne giyeceğiz falan derken bir anda Sertab Erener oldum.
Oo, iyiymiş.
Orada bir tabii yadırgadım.
Müthiş. Böyle bir yıldız platformuna girdiniz yani.
Hayatımda ilk defa evet saç ve peruk.
Güzel.
Hadi o kısmını atlattık. Yine başka bir ilde Kadir Çöpdemir'le yine bir çekim yapacağız. Kadir Bey'in kılığına gireceksin dediler. Gö- göbek oradan kaldı zaten.
E, göbek fena değil abi. Olur yani. <laughs> Ha, güzel.
O gece fazla yedim.
Halk, halkım için mecburen diyorsunuz, uyum gösterdim.
Sanat için her şeyi yapıyoruz işte öyle.
<laughs> Vallahi güzel. Sizi böyle saatlerce konuştursak yeridir. Ee, öncelikle verdiğiniz emek e, çok kutsal.
Sağ olun.
Siz farkında olun ya da olmayın.
Sağ olun. Evet.
E, bu işi spor olarak anlatabilmek zor. Bu zor görevi üstlendiniz.
Sağ olun.
Yapıyorsunuz. E, yolunuz açık olsun. Dilerim isterim bir gün bizle de yolculuk yaparsınız.
Teşekkür ederim. Her zaman.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Yaban T V izleyenleri, Bir Zirveyi Zorlayanlar programının daha sonuna geldik. Bu kaçıncı program? altı yüz küsur oldu. Şaka bir yana, yeniyiz, tazeyiz. Ee, taze kalmaya devam edeceğiz. Kendimizi tazelemeye, yenilemeye devam edeceğiz. Ben Deniz Murat İrfan Ağacabay. Haftaya yine bu saatlerde muhtemel böylesi bir güneşin altında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.